Selam. Bugün elimizdeki verilere göre Koç burcunun o meşhur kıvılcımını, o başlatma gücünü biraz mercek altına alıyoruz. Yani eğer içinde bir şeylere liderlik etme, fikirleri hemen hayata geçirme isteği varsa bu sohbet tam sana göre diyebiliriz. Zodyak'ın ilk adımı atanısın sen.
Evet, Koç burcunun o ham enerjisi, o öncü ruhu gerçekten çok dikkat çekici. Veriler de bunu gösteriyor zaten. Ama asıl konu bu enerjinin nasıl yönlendirildiği, yani potansiyelin başarıya dönüşüp dönüşmeyeceğini bu belirliyor. Sadece enerji yetmez, onu doğru kullanma sanatı, o çok önemli.
Kesinlikle. Yani amacımız da bu aslında. Bu güçlü enerjiyi, o doğal liderlik ve girişimcilik ruhunu nasıl somut, işe yarar yeteneklere dönüştürebileceğimizi konuşmak. Belki de potansiyeli biraz eğitmek ve o sabırsızlığı hani stratejik bir hıza çevirmek üzerine odaklanacağız. Ne dersin?
Aynen öyle. Zaten verilere bakınca Koç burcunda doğuştan bir savaşçı, bir lider, evet bir girişimci ruhu olduğu açıkça görülüyor. Bu inanılmaz bir potansiyel.
Evet. Rekabetin olduğu yerler, hız gerektiren durumlar, cesaret isteyen anlar tam koçun oyun alanı gibi değil mi? İşte spor, yöneticilik, kendi işini kurmak, hatta acil müdahale gerektiren durumlar. Buralarda parlamamak pek mümkün değil gibi duruyor verilere göre.
Kesinlikle. Potansiyel çok yüksek ama işte o ama kısmı önemli. O savaşçı enerjisi eğer kontrolsüz kalırsa biraz yıkıcı olabilir. Veriler de buna işaret ediyor aslında. Hani bir ifadede vardı ya, etrafını yakıp yıkan bir ateşe dönüşebilirsin diye.
Oo evet, o çarpıcıydı.
İşte o. Önemli olan bu ateşi yolunu aydınlatan bir meşaleye çevirebilmek. Sabırsızlık, o acelecilik tuzağına düşmemek çok kritik. Yani liderlik potansiyeli var ama bu gücü ezmek için değil, ilham vermek için kullanmak lazım. Yoksa hani şey derler ya, lider yerine zorba.
Haha, evet o ince çizgi meselesi. Tam da bu noktada belki dinleyicilerimize bir soralım.
Olur.
Bu anlattıklarımız size tanıdık geliyor mu? Yani siz Koç burcu enerjisini nasıl yaşıyorsunuz? Yorumlarda bizimle paylaşın lütfen. Ve tabii bu tür analizleri kaçırmamak için kanalımıza abone olmayı, videomuzu beğenmeyi unutmayın. Bize güç veriyor.
Evet, yorumları bekliyoruz.
Peki, uzmanım devam edelim. Yani olay sadece harikasın, potansiyelin tavan demek değil, o potansiyeli nasıl eğiteceğimizi anlamak asıl mesele. O sabırsızlığı bir avantaja, dediğimiz gibi stratejik bir hıza çevirmek, bu mümkün mü sence verilere göre?
Farkındalık her zamanki gibi ilk adım. Veriler de hep buraya işaret ediyor. O sabırsızlığın kökenini anlamak. Yani neden acele ediyor? Gerçekten gerekli mi yoksa sadece beklemeye tahammülüm yok? Enerjiyi anlık tepkiler yerine daha uzun vadeli hedeflere odaklamak gerek. O ilk adımı atma cesareti, evet çok değerli. Ama sonrası için planlama ve strateji de şart. Sadece başlamak yetmiyor.
Anladım, anladım. Yani o içgüdüsel ham gücü alıp bilinçli bir çabayla daha böyle rafine, daha stratejik bir güce dönüştürmek.
Aynen öyle ve koç enerjisi doğru yönlendirildiğinde sadece bir başlangıç kıvılcımı olmuyor, aynı zamanda etrafındakiler için de müthiş bir ilham kaynağına dönüşebiliyor. O itici güç olabiliyor.
Kısacası Koç burcu olarak içinde gerçekten büyük bir başlatma gücü ve liderlik potansiyeli taşıyorsun. Önemli olan bu gücü bilinçli kullanmak.
Evet, özetle bu. O ham enerjiyi bir meşale gibi kullanmak, yani yolunu aydınlatmak, sabırsızlığı stratejiye dönüştürmek ve liderliği ilham vermek için benimsemek. Bunlar anahtar nokta. Unutma, ilk adım atmaktan korkma. O senin doğanda var. Ama adımlarını nereye attığını da bilmek gerek.
Harika. Bu derinlemesine bakışımız da burada sona eriyor. Koç burcunun bu dinamik doğasını elimizdeki verilerle anlamaya çalıştık. Umarım bu sohbet içindeki o potansiyeli daha bilinçli kullanman için sana yeni bir bakış açısı sunulmuştur.
Umarım. Potansiyel orada, onun nasıl şekillendireceğin sana kalmış.
Peki o zaman kapanışı sana özel o klasik sorumuzla yapalım. Bu konuştuklarımızı düşündüğünde sen içindeki o koç enerjisini daha çok yolunu aydınlatan bir meşale gibi mi kullanıyorsun? Yoksa bazen kontrol etmekte zorlandığın, belki etrafı da biraz ısıtan bir ateş gibi mi? Şöyle bir düşün istersen. Bir sonraki sohbette görüşmek üzere, hoşça kal.